Kadir Okumuş adlı izleyicimiz 5. sorudayız hocam. Tartışma sırasında ittiğim kişinin kafası demire çarptığı için öldü. 8, evet.
Soruları lütfen biraz daha yavaş, tane tane, hocanı taklit ederek, vurgu yaparak oku ki
Yavaş peki hocam. Peki tane tane. Hocam ben bari hızlı, <laughs> hızlı konuşayım diyorum. Tartışma sırasında ittiğim kişinin kafası demire çarptığı için öldü. 8 yıl ceza yattım. Ancak vicdan azabı çekiyorum. Allah beni affeder mi? Cennete gidebilir miyim diye soruyor Kadir Okumuş. Kendisi söylemiyor ama hocam Kadir Bey için dua ederseniz çok iyi olur diye düşünüyorum.
efendim bu tür şu şu günahı işledim, af var mı?
Buyurun hocam.
Şu şu haksızlığı irtikap ettim, tövbesi var mı? Şeklinde aman o kadar soru geliyor ki
Çok fazla sayıda, evet.
efendim bu soruda öldürme kastı olmadığı beyan ediliyor. Dolayısıyla burada hata ile adam öldürmek vardır. Hata ile. Hata ile adam öldürmenin İslam hukukundaki cezası Nisa suresinin 92. ayeti ile belirlenmiştir. O da ölümüne sebebiyet verilen kişinin varislerine tam bir diyet, takriben 200 milyar ödeme yapılması ve de mümkünse bir esiri özgürlüğüne kavuşturmaktır. Eğer bu tazminat ödenemiyor, esir hürriyetine kavuşturulamıyor ise ard arda 2 ay oruç tutmaktır. Efendim, zulüm üstü zulüm yapılıyor. Ben buradan laik yasa koyucularını uyarıyorum. Bu yasaları insanların ihtiyacını karşılayacak niteliğe büründürmek lazım. Bu kişi 8 yıl yatmış. Niçin? Neden? Eğer gerçekten bir hata ile ölüme sebebiyet verilmiş ise 8 yıl uzun bir süre. Neden bu kişiyi toplumun sırtına yük haline getiriyoruz? Neden bu kişinin çoluk çocuğunu 8 yıl boyunca mağdur ediyoruz? Peki bu insanı 8 yıla mahkum etmeniz, ölümüne sebebiyet verilen insanın geride bıraktığı varislerinin mağduriyetini giderir.
Gidermez.
Gidermez.
Her iki yönde zulüm var.
Kaldı ki cezayı bir kişi çekmiyor.
Beşeri yasaların en büyük zaafı burada. Ne olursa olsun 2 ay ceza, 2 yıl ceza, 20 yıl ceza. Cezanın adil olabilmesi için suçla ceza arasında bir bağlantının olması lazım. Biz demiyoruz ki İslami kuralları ölçü alın. Bunu teklif etmek laikliğe aykırı olduğu gibi İslam'a da aykırıdır. Çünkü İslam'ın önerdiği ilkeler ve ceza kuralları ancak kendi sistemi içinde geçerlidir, evet, anlamlıdır ve tutarlıdır.
Kendi sistemi.
Ama laik yasa koyucuları da bu toplumun moral kaynaklarından aklın onaylayabileceği kısımlardan elbette yararlanması gerekir ve doğru yasalar ancak böyle konur. Tercüme yasa olmaz. Yasa toplumsal ihtiyaçları karşılamak için konur. Ve bakınız, üzülüyorum. Yılda 6.000 civarında insan trafik kazalarında ölüyor. Ve bu insanların hiçbir geride bıraktıkları tazminat alamıyor. Oysa ki çok basit bir sistem geliştirilebilir. Her ilin şoförleri belli bir ödeme yaparlar. Her ilde yapılan trafik kazalarında ölümle, sakatlanma ile sonuçlanması halinde o ödenen meblağlardan geride kalan varislere ciddi 200 milyar gibi ödemeler yapılır. Yetmiyorsa ölüme sebebiyet veren şoförlerin akrabaları da ödeme kapsamına alınır. Böylece hiçbir özel organizasyon, yani bugünkü sigorta türünden gerekmeden bu mağduriyetler kalkınır ve toplumda kişiler birbirlerini trafik kurallarına uyma konusunda da
Mecburen denetlerler.
denetlemiş olurlar. İslam'ın bu güzelliklerinden niçin yararlanamadığımızı anlamak mümkün değil. Yani bu laikliği illa Jacoben bir mantıkla mı değerlendirmek lazım? Demokratik laiklik varken niye Jacoben laiklik?
Yani bir avuç zümre illa 70 milyona egemen olması mı gerekir? Bana dostlarım diyorlar ki neden aşırı bir heyecan duyuyorsun konuşurken? Ben yüreği muzdarip olan bir insanım. İşte duyuyorum, elimde değil. İstiyorum daima güleç olayım, daima vasat bir sesle konuşayım ama ne mümkün. Arkadaşımızın çektiği vicdan azabı onun için tövbe hükmündedir. Bu kardeşimize ve benzerlerine tavsiyemiz Allah'tan kendileri için ve de hata yoluyla ölümlerine sebebiyet verdikleri insanlar için Allah'tan bağışlanma dilemeleridir.
Evet hocam.
Cennete gidebilir mi? Her yaratanın emirleri ve yasaklarına uyan kişiyi cennetler beklediği gibi bu kardeşimizi de bekliyor. Yeter ki iradesini kullansın, hak çizgide yaşamını düzenlesin.